Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Clash Royale'e böyle yeni başladım yani. Clash Royale severim. Eskiden de oynuyordum. Hatta bir hesabım var. Ama sildim. Yani oyundan bir yerden sonra tabii sıkılıyorsunuz. Normal olarak. Ama ben şimdi video serisi yaptığım için yani büyük ihtimalle sıkılmayacağım. Yani uzun bir süre böyle devam edecektir inşallah. Diyerekten biz bir eğitim kısmını tamamlayalım. Sonra ben yine dönerim. Evet, 5 tane eğitim kısmı olduğu için bu arada hepsiyle de uğraşacağım. Evet, şunun da açılmasını bekliyorum ve açıldı. Karakter çıkmayacak. Yani bence. Evet, çıkmadı. Bakalım. Yani güzel bir oyun aslında. Evet. Arkadaşlar bu arada videolara bayağı bir böyle beğeniler, aboneler falan yağmaya başladı yani. Çok teşekkürler. Çok kısa bir sürede yani şey oldu böyle. Bayağı bir beğeniler, aboneler falan arttı. Bu yüzden size çok teşekkürler. Evet. Bu arada var ya, hava öyle bir manyak ki arkadaşlar bilemezsiniz. Öyle bir ses geliyor ki dışarıdan. Oha. Ay, çok manyak sesler geliyor. Korkmaya başladım yani. Bayağı. Hatta gelirse bir ara vur. <laughs> Bir de telefonla gidiyorum yanına cama. Ses gelecek mi diye bekliyorum. Oy! Oha! <laughs> Ödüm koptu var ya. Çok yakın bir yere düşmüş olmalı. O nasıl sesti öyle? Ay. Videoda çıkıyor mu bilmiyorum ama evin içine öküz gibi ses geliyor. Oha. Evet, Bursa şu anda çok manyadı yani. Daha hala da sesler geliyor dışarıdan. Bir yandan da oyuna devam ediyorum. Ay.
Arkadaşlar var ya <laughs> şu anda böyle mahvoldum. Çok pis yakınlara böyle <clears throat> şeyler düşüyor. Herhalde böyle hani böyle yıldırım mıdır, şimşek midir işte. <clears throat> Onları toplayan bazı şeyler var herhalde. <clears throat> Böyle yerler. Çok fena sesler geliyor. İnsan böyle bir de elinde telefon, tablet herhangi bir şey böyle teknolojik alet tutarken böyle bir kendi hedef gibi görüyor bir de. O yüzden korkuyor yani insan normal olarak. Yani bayağı çılgın şeyler oluyor yani. Evet. <clears throat> Şöyle bakalım. Bütün eğitimci, Keko, Hera, Mero, Shero, Kero herkesi yeneceğiz. Yine ben dönerim, ne diyeyim yani. Evet, bu arkadaş bize diyor ki adını ne koyacaksın? Ben de şu ismi koymaya karar verdim. Bu arada sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama çok manyak sesler geliyor. Evet, Spiderman amcamızın ismini koyduk. Spiderman. <laughs> Çok iyi ya. Evet, devam edelim. Abi şimdi de öküz gibi yağmur bastırmaya başladı. Böyle çok manyak bir yağmur yağıyor. Keşke gösterebilsem. <laughs> Çünkü ekran kaydediciden kaydettiğim için şu an. <clears throat> Çok manyak şeyler oluyor. Bayağı. Evet. Şu Hero mudur, Muro mudur? Aynen Muro. Muro gel. Murocuk. <clears throat> Murocuk, Murocuk, Murocuk. Bu arada bir tane okçu denizin göl, şu akarsunun işte her neyse onun üstünden geçti bu arada. Şunları şöyle gönderelim. Vıcık diye eziliyorlar. Ezilin lan. Şövalyeye işkence ediyorlar. Teker teker gelin lan. Bu arada bizim şövalye de iyi aldı ha. Yani şunları da koy. <clears throat> Şunu da atalım. Alev. Bu arada galiba Clash Royale güncelleme falan gelmiş. Çünkü böyle resmini falan değiştirmişler oyunun. Daha güzel olmuş böyle.
Oy, ne oluyor lan? Bu arada oyuna demedim, dışarıdan gelen sesler çok manyak. Ay, içime bir korku geliyor. <laughs> Çok manyak işte şeyler çarpıyor. Düşüyor. Her ne oluyorsa. Evet, yenecekler yani şu anda çok belli. Bir tane daha dev geliyor. Oo, en sevdiğim şey abi. Çok güzel hızlı hızlı doluyor. Keşke normalde de böyle olsa. Bayağı zorlayıcı olur savaşlar. Şak. Şlak şlak. Hadi oğlum. İşte bu. Böyle. Gördün mü Muro? Muro. Allah'ım ya. <clears throat> Evet, bütün şöyle kelemere böyle Muro Muro Şuro Muro herkesi yendik arkadaşlar. Evet, şunu da açalım. Oo, bayağı güzel şeyler geliyor. Bakalım bir karakter gelmiyor. Oo, geldi. Silahşör geldi. Hadi işte bu Prens. Abi ben onu çok seviyorum. Çok güzel ya. Böyle gidiyor böyle atıyla dık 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 dık. Sonra en sonu bir çöküyor. Mükemmel indiriyor abi. Ve evet. Şunu hemen açalım madem 3 tane şey var. Hadi be. <clears throat> Evet, çok güzel bir prensimiz çıktı. Prens. Prenses diye geliyor. Evet, burada kaldıra basınca ne oluyor? Bunu çok merak ettim. Ha. Ha. Anladım anladım. <clears throat> Şuradan oha. Ücretsiz şey. Uy, Goblin fıçısı bak, bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Şimdi en kötü hangisi? Minyonlar çok fazla bir işe yaramıyor bence. Benim destemde o yüzden. Ya da dur dur, silahşör asıl yok. Çok kararsız kaldım lan. Şu oklar işe yarıyor böyle. Birkaç tane böyle minik şeyler gelince böyle iskeletlere falan atınca böyle hepsi vıcık diye eziliyor. <clears throat> O yüzden güzel oluyor. Ama arkadaşlar bence bu videoluk bu kadar olsun. Çünkü daha fazla uzatmayı istemiyorum.
Daha çok Clash Royale videosu gelecek yani gün içinde zaten böyle sıkılınca falan video atmayı çok seviyorum böyle. Çok hoşuma gidiyor yani. Yeni oyunlar yükleyip yeni oyunları videosunu çekmek böyle çok güzel geliyor. Umarım video beğenmişsinizdir. Videolarıma yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.